Herkese merhaba. Bugün size HIFU, High Focus Ultrason, odaklı ultrasondan bahsetmek istiyorum. Ameliyatsız yüz germe. Etkileri nelerdir, kimler yaptırabilir, ne gibi yüzümüzde değişikliklere yol açar? Kişiler geliyor ve diyor ki çok yorgun, sarkık, mutsuz görünüyorum. Çene hattım, çene konturum bozuldu, tabiri caizse buldoglarım sallanmaya başladı, boynum sarkmaya başladı ama ameliyat olmak istemiyorum. Hocam ne yapabilirim? Biz bu durumda High Focus Ultrason uyguluyoruz. Çok konforlu bir uygulama. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar sürüyor. Ağrısız, acısız bir işlem. Uygulama yapıldıktan sonra hemen yüzde yirmi de olsa yüzde bir germe efekti görebiliyoruz. Etki mekanizması üst tabakadan itibaren cilt altına fokuslu odaklı ultrason enerjisi veriyoruz ve alttaki gevşemeye, sarkmaya başlamış olan elastik fiber dediğimiz elastik dokuyu sıklaştırıyoruz, zımbalıyoruz. Tıpkı gevşemiş bir lastik eski haline nasıl dönüyorsa cilt altımızdaki doku o şekilde sıklaşıyor ve yüzümüz daha gergin, çene konturumuz daha net bir hal alıyor. Boynumuz daha pürüzsüz, sıkı bir hal alıyor. HIFU etkilerinden bahsettim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.